Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Telefon kavgası yapıyoruz. Telefon kavgası yapıyoruz.
patates, patates acılı
Biz yeni telefon aldığımızı biliyorlar.
deniyoruz. Ya ne yapsınlar sizin yeni telefon aldınız ya? Patates acılı deniyoruz.
Evet arkadaşlar. Telefonun adı bu.
Bunlar denem... Ya yapma hiç.
Bakın bu.
Ya.
İçine stok.
Bakın bu. Biz bir kere denemiştik bunu. Böyle bir arada çok viral olmuş böyle açılmalar falan. Biz normalini denemiştik. Şimdi bunusunu deneyeceğiz. Bakın. Ya yeter artık. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle açma yeri var. Açamıyorum. Aç artık. Şimdi açıyorum, sesine bakın.
Durun arkadaşlar, durduralım.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Nereye koyacağız bunu?
Elimde tutacağım.
Arkadaşlar açıyorlar.
Yanlış yırtıldı. Ortadan yırtılmadı abi. Tamam tamam yırtma. Tadına bakalım. Bu oha, bu arada acı acı gözüküyor yani. Ya yavaş yere dökme.
Güzel.
Güzel bu arada. Hmm.
Bok gibi oluyor.
Güzel. Oha acı. Acı. Sizin aradığınız cips.
Çok acı.
Patates kızartması gibi.
Ha ha patates kızartması. Arkadaşlar yalan söylüyor.
Böyle benziyor.
Bu arada McDonald's'lardaki falan benziyor. İçi böyle. İçi böyle. Kıpkırmızı.
Arkadaşlar Topluluğun açılınca açar mısın yeni bölümü gelsin mi?
Evet.
Topluluğa aç bence.
Tamam.
Bugün açılacak mı bu arada? Bir şey değil mi?
Açılırsa yarın çekeriz. He, bu arada buna ben bir gün sonra atacağım. Hatta iki gün galiba. Çünkü bir ara viral olmuştu ya, şuraya koyayım. Koydum. Onlardan yaptık. Yaptık yani, daha yeni dolaba koydum. Onunla birleştireceğim.
Çok güzel. Onunla öpüştünüz.
Ben iki video olacak.
Hayır. Yediğin gözüksün.
Arkadaşlar ben aa, iyi ses çıkardılar benim çantamda.
Yediğin gözüksün.
Vardı biraz.
Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar siz deyin.
Evet.
Güzel değil mi? Hmm.
Siz yemeyin arkadaşlar.
Krem hiç tatmadı.
Tatacağım var.
Oha! Kafam kadar.
Doğru, doğru oynadık. Ben yemek de hatırlamıyorum. Hoşa yandım o günü.
Hı hı. Senin yerin gözükebilir mi Kerem? Kerem.
Galiba Rainbow Friends üç dört iki çıkacakmış.
Kerem.
Çok güzel.
Hadi.
Ve de Rainbow Friends çıkacak.
Sen bir çık. <laughs> Tamam. Şöyle işimiz girelim. Gel.
Yunus'tan ortaya geç.
Tamam.
Arkadaşlar video hızlı çekmemiz lazım. Burada Emre'nin bir şeyi var altında. <laughs> Altında bir şey yok. Boxer'ı var.
Evet.
Ama gözükmüyor. Bu arada acı, gayet acı.
Baksıyorum ben. Aslında
Noodle gibi.
Boxer, ama boxer diyebiliyoruz.
Ne alaka?
Gerçek adını söyleyemiyoruz. Söyler şimdi. O tane gökmek sonra. Noodle gibi arkadaşlar.
Alakası yok bu arada. Ama noodle'ın üstüne konsa güzel olur. Böyle üstüne koysa ya üstüne böyle kırık dö- gibi döksen iyi olur.
Üfleyeyim mi onu?
Ne?
Üfleyip yiyeyim mi? Halıya gelmemiş.
Hayır.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz ya bir? Konuşmaya izin verin doğru dürüst.
Noodle'ın acı şeyiyle birleşmişti gibi. Ne alaka? Aa, noodle tadı gibi bir tat geldi.
Bu arada arkadaşlar göstereceğim sonra yeriz.
Noodle'ı ben onun üzerinden acı şeyi toplam dokuz
Bu bu arada mantıklı çünkü bak kapattığında hava almıyor. Gördünüz mü? Bakın dökülmüyor. Dökülmüyor ve hava almıyor.
Hadi aç.
Bence çok güzel. Ya bir saniye.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Aç.
Ya tamam, video bitince yersin. Neyse bu arada göstereyim. Almak isteyenler için.
Resim çekiliyoruz.
Ha evet. Ay keşke çekilseydik başta. Ya bir saniye.
Yiyeceğim ya.
Hadi şöyle.
Yiyeceğim.
Herkes böyle tutsun.
Hmm.
Ya biraz havaya kaldır.
Hadi arkadaşlar.
Sen de tutacaksın Emre.
Bitirelim mi?
Dur. Bir, iki, üç. Tamam, ben bunu alırım videoda. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu, bu arada yanını falan da göstereyim şöyle. Bunu biliyorsunuz da zaten.
iki bin yirmi ikide çok popüler bir akım da var.
Hadi aç. Evet. Aç. Ya bir saniye.
Akım daha videoda.
Ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz o pembe dediğim şeyi denedik. Ama video çekmeyi unuttum. O yüzden yani abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.